Herkese merhaba. Bugün sanki bir yemek tarifi verecek gibi hazırlandım. Ama tabii ki de ben yemek tarifi vermeyeceğim. Yine çocukların çok güzel eğlenerek yapabileceği bir etkinliğim var. Bu etkinliğimin ismi Puf Boya ya da Pofuduk Boya. Bunun için şöyle bir tatlı kaşığı una, yine bir tatlı kaşığı tuza ve böyle bir çay kaşığından biraz daha az kabartma tozuna ya da karbonata ihtiyacım olacak. Şimdi bütün malzemelerimi şöyle karıştırdıktan sonra bunları parmak boyası kıvamına getirmek için içlerine birazcık da su döküyorum. Başlıyorum karıştırmaya. Karıştırıyorum, karıştırıyorum. Evet, bakın şu anda çok koyu oldu. Bu ne demek biliyor musunuz? Biraz daha suya ihtiyacı var demek. Evet, biraz daha su koyacağım şimdi. Şöyle, eyvah, bu sefer de biraz çok mu oldu ne suyu? Bakalım nasıl olacak. Sanırım çok aşırı olmamış. Biraz suyu fazla oldu. Suyunu biraz daha kontrollü dökebilirsiniz sizler. Evet. Bunun parmak boyası kıvamına gelmesini istiyorum. Esas hedefim o. Parmak boyalarımızın kıvamı nasıl? Biraz daha koyu oluyor, öyle değil mi? Bu kadar cıvık olmuyor. Şimdi benimki nasılsa size göstermelik, öğretmelik oldu. Bundan birazcık daha katı bir kıvamda yaparsanız tam olmuş olur demektir. İşte puf boyam hazır ama renksiz. Şimdi bunu renklendirme zamanı. Bunu nasıl renklendireceğiz? Elinizdeki parmak boyalarınızla renklendirebilirsiniz. Ya da akrilik boyayla renklendirebilirsiniz. Şimdi ben 5 ya da 4 çeşit boya yapacağım. Bunun için ben çay tabaklarımı kullanıyorum. Yapmış olduğum puf boyamı şöyle iyice karıştırıp bütün unların erimesini sağladıktan sonra şimdi bu tabaklara şöyle böleceğim. Evet, bunu bölmek için farklı yerlerde kullanabilirsiniz tabii. Ben şimdi evde başka bir şey bulamadığım için çay tabaklarımı kullanıyorum bu iş için. Evet. Şimdi sırada bunları renklendirmek var. Bunları renklendirirken ne kullanacağım? Benim elimde şöyle parmak boyalarım var. Ben bunları kullanacağım. Şimdi birincisini şöyle sarıya çevirelim.
Evet. Boyanın ve yapmış olduğum unlu malzemenin tamamen birbirine karışmasını sağlıyorum. Ben şimdi diğer renklerimi de hazırlayayım ve tekrar buluşalım. Evet, ben bütün renklerimi hazırladım. Ben 4 renk yapmak istiyorum. O yüzden 4 tane çay tabağıma hazırladım. Şimdi fırçam var. Fırçamdaki fazla suyu almak için peçetem var. Ve bir de şöyle basitçe bir çiçek çizdim. Önemli olan bu etkinliği nasıl yapacağımızı ve daha sonrasında da ne olacağını birlikte görebilmek. Şimdi fırçamdan hazırlamış olduğum boyalardan alıp şöyle güzelce etkinliğimi boyamaya başlıyorum. Bunun adı neden puf boya biliyor musunuz? Boyamamız bittikten sonra şöyle 4-5 dakika kağıdı yakmayacak sıcaklıkta fırına veriyoruz kağıdımızı ve içindeki kabartma tozunun etkisiyle boyalarımız puf puf kabarıyor. Yani kabarık kabarık boyalar yapmış oluyoruz. Bunlarla çok değişik çalışmalar yapabilirsiniz. Gökkuşağı yapabilirsiniz, şemsiye yapabilirsiniz. Ya da mesela böyle kabarık kabarık pencereleri ve kapıları olan bir ev yapabilirsiniz. Daha aklınıza gelen pek çok şeyi yapabilirsiniz. Hatta bu renkleri birbirine karıştırıp farklı renkler elde edip daha güzel bir boyama da yapabilirsiniz. Ama ben örnek olarak bugün şöyle minik bir saksının içine de 3 tanecik çiçek yaptım ve onlarla çalışmamı yapacağım. Şöyle bolca sürüyorum ki etkinliğimin sonunda boyamda puf puf kabarsın ve pofuduk bir boya olsun. Fırçamı temizliyorum. Fazla suyunu alıyorum. Ve şimdi yeşilimle şu yapraklarımın içini doldurayım. Evet. Yaramaz bir boya tanesi masanın üstüne düştü. Şimdi şöyle tamamlayalım ve resmimizi fırına verelim. Sanki bir poğaça yapmışız gibi. Un kullandık, kabartma tozu kullandık, tuz kullandık. Ama sonra boyalarımızı kullanarak ne yaptık? Onları puf boyaya çevirdik. Ve aynı poğaça yapar gibi fırına vererek <laughs> etkinliğimizi bitireceğiz. Oo, şuraya da mavi bir yaramaz boya tanesi gelmiş. Neyse, o da orada puf kabaran boya olsun. Şimdi çiçeklerimin ortasını şöyle sarı rengimle yapıyorum.
Ve bittiği zaman nasıl kabaracak çok merak ediyorum. Çocuklar için oldukça keyifli bir etkinlik. Evlerinizde deneyebilirsiniz. Şimdi sıra geldi çiçeklerimin kırmızı kısmını tamamlamaya. Fazla suyunu almayı ihmal etmeyin. Ben şimdi ihmal ettim. Biraz sulu oldu boyamam. Evet, sanırım görünüyor. Şöyle kırmızı puf boyamla da çiçeklerimin içini tamamlıyorum. İşte bu kadar basit. Dilediğimiz şekilde yapıp fırınlayıp boyamızın nasıl kabardığını görebiliriz. Bir tatlı kaşığı un, bir tatlı kaşığı tuz, bir çay kaşığından azıcık az kabartma tozu ya da karbonat. Ben karbonat koydum. Bakalım sonuç nasıl olacak? Merakla bekliyorum ben de. Şimdi çiçeklerimi de bitirdikten sonra azıcık şöyle kalpler malpler yaparım çevresine ve renklendirelim biraz daha, öyle değil mi? Bir cıvıltı gelsin. Resimlerin çevresine kalpler, yıldızlar yapmayı çok seviyorum. Fırçayla resim yapmaya da bayılıyorum. İşte benim boyama işimin kısmı bitti. Şimdi ne yapabiliriz? Şimdi çevresini kalan boyalarımızla şöyle süsleyebiliriz. Mesela şuraya şöyle maviş bir kalp konduralım. Büyük bir kalp olsun. İşte şimdi üzerine bolca boyayla şöyle dolduralım. Ve bu da puf puf kabarmış kalbimiz olsun burada. Evet, sizler dilediğiniz gibi renklendirerek, dilediğiniz gibi şekillendirerek boyalarınızı, çalışmalarınızı yapabilirsiniz çocuklar. Şöyle yuvarlaklar yapmak istiyorum. Bunların da puf puf burada kabarmasını istiyorum. Evet, şöyle noktacıklar koyuyorum sadece.
İşte böyle çok hoşuma gitti. Kağıdıma resmimi yaptıktan sonra arka kısmının bomboş kalmasından hiç hoşlanmıyorum. Oraları boyamayı çok seviyorum. Şimdi de şöyle noktalar koyarak bütün sayfamı canlandırmış oldum. Bunların kabardığını hayal ediyorum. Bakalım gerçekten kabaracak mı? Hadi o zaman fırına yolculuğum başlasın. Evet, benim etkinliğim fırından yeni çıktı. Bilmiyorum kameradan belli oluyor mu ama şöyle boyayı özellikle daha kalın tabaka halinde sürdüğüm yerler gerçekten puf puf kabarmışlar. Ama bazı yerlerde ince kaçırmışım. Onlar kabarmamışlar. Siz de bunu aklınızda bulundurun. Eğer puf boya yaparsanız boyamızı böyle biraz kalın bir tabaka halinde sürmemiz gerekliymiş demek ki. Ben bu etkinliği evde çocuklarımla birlikte yapmayı çok seviyorum. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Deneyecek olanlara şimdiden kolay gelsin. Görüşmek üzere.